Merhabalar efendim. Hulefai Raşidin'in, yani hak olan dört halifenin üçüncüsü olan Hazreti Osman radıyallahu teala anh'ın çok kölesi ve çok hizmetçisi, cariyesi vardı. Ve bunları hep Allah için azat etti, çoğunu. Ve bir gün kölelerden birinin bir efendim kusurundan dolayı kulağını çekiverdi. Kulağını çekince o gulam dedi ki, ya Osman, ya efendi, Hak Teala buyurur ki yarın kıyamet gününde benim huzurumda herkes hesaplaşacak ve kimin kimde hakkı varsa o hakkını alacak. Ve ben de efendim bu hakkımı senden alacağım kıyamet günü deyince Hazreti Osman dedi ki, ya gulam, ey köle, gel bu işi ahirete bırakmayalım. Ahirette ikimizin de efendim hesabı zor olur. Dünyada bu işi halledelim. Nasıl halledeceğiz? Gel sen de benim kulağımı çek dedi. Peki dedi köle ve kulağını Hazreti Osman'ın eline aldı ve hafifçe çekti. Ya gulam, biraz kuvvetli çek dedi. Yok, yine hafif tutuyor. Kuvvetli çek, hafif tutuyor. Ya gulam, niçin kuvvetli çekmezsin? Efendi dedi, efendi, sen mahşerin hesabından korkuyorsun da ben korkmaz mıyım? Ben de korkarım. Ya senin hakkın bana geçerse benim halim ne olacak? Ben de çektim. Tamam, birbirimizle de helallaştık ve birbirimize hakkımız kalmadı dedi. Ve burada bitti efendim.